Elini Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi ustan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Benim Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Psikopat mısın Kazım Usta? Bence onunla mı yapacaksın? Kazım Usta. Elini Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi ustan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Bım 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 bım. Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi ustan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Elini bir Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu ustan. Seni bitirecek bu ustan. Bım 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 bım. Bım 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 bım. Bım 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 ne ya? Elini Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu ustan.
Окей, я дорогие, бардо жалаповать на мой накал личисец.
Seni bitireceğim bu mustan. Seni bitirecek bu mustan.
И сегодня растует аридичная зыблобличная дуся по грабзонам
Bım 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 bım. Bım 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 bım.
Тышесетиня дельная
Bım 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 bım.
ной
Bım bım Bım.
Harry Jarvis, we're from the Morning Chronicle.
Bım.
И от гари робких доран
Bım ne ya?
Well, I am rather busy.
Чохи, чехти тевслы ёст ящи шани камишки диаем. Рокоты плевали форк за йосуй данор и вось йомеса. Чефная, мапеть мий. Родзаствуют шаны, ракжданы, ракота житёлые тянумы шан лилисы, мачок месивым, жундающимся асибилиным, месом кто ангосом тейн, ёк кулапса джанетты.
Benim Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan.
Восемь чел.
Seni bitirecek bu uslan. Seni bitirecek bu uslan. Bım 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 bım. Bım bım bım. Bım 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 bım. Bım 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 bım. Bu ne? Bu ne ya? Psikopat mısın Kazım Usta? Bence. Darmadı ben de. Böyle tuhaf. Şimdi psikopat mısın Kazım Usta?
Professor McFarlane? Yes, what is it? My name is Ellison.
Benim Kazım Usta.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Şöyle benim Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Seni bitirecek bu mustan. Bım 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 bım. Bım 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 bım. Bım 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 bım. Bım bım bım. Benim Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi uslan. Seni bitirecek bu uslan. Seni bitirecek bu uslan. Seni bitirecek bu uslan. Seni bitirecek bu uslan. Psikopat mısın Kazım Usta? Kazım Usta.
Hello Neighbor Maybe Kazım Oğuzhan. Ne düşünüyorsun Oğuzhan? Bırak artık peşimizi Oğuzhan. Seni bitirecek Oğuzhan. Seni bitirecek Oğuzhan. Seni bitirecek Oğuzhan.